onuncu Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yirmi iki Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları sayfa yirmi iki Vasvasi, birleştirmek ve kavuşturmak anlamlarına gelir. Tecvid ilminde ise bir kelimeyi, sesi ve nefesi kesmeden bir sonraki kelimeye bağlayarak okumaya denir. yedi ayet sonlarında durmaksızın yeni ayete geçmeye de vasi denir. sekiz Zaman zaman vasi yapmak Kur'an tilavetini kolaylaştırır ve ayetlerin akıcı bir şekilde okunmasını sağlar. Kur'an-ı Kerim'i tecvid kurallarına göre okuyan kimse, aynı zamanda vasılla ilgili kurallara da uymuş olur. Uygulayalım. Bakara Suresi yüz elli beş yüz elli yedi ayetleriyle Buruc Suresi bir dokuz ayetlerini dinleyiniz ve öğretmeninizin rehberliğinde vasi kurallarına uygun olarak okuyunuz. Cevap: bu etkinliği siz yapabilirsiniz. onuncu Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kur'an-ı Kerim Ders Kitabı sayfa yirmi iki ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.